Teşekkür ederim. Az önce de ifade ettim arkadaşlar. Arkadaşımızın sorusu önemli. Garantörlük ve diğer konularla alakalı. Türkiye olarak daha önceki çatışma paterninden çıkardığımız derslerle ortaya koyduğumuz tekliflerin arasında garantörlük de var. Bu da şunun için sadece iki devletli çözümün bir an önce hayata geçmesini talep etmiyor Türkiye. Hem kendimizin hem bölgedeki diğer ülkelerin bu sorunun çözümünde ve uygulanmasında elini taşın altına koyması gerektiğini düşünüyoruz. Aksi takdirde iki tarafın da kendi başına bu şartlar altında bir anlaşmaya varması ve bu anlaşma uygulaması oldukça zor. İsrail tarafında sürekli ortaya çıkartılan konu İsrail güvenliği ne olacağı meselesi. Diğer taraftan ise aynı derecede Filistinlilerin güvenliği nasıl olacak, devleti ne olacak, bu sorunun da ortaya konması gerekiyor. Her iki tarafın da tavizler vererek belli bir çizgide buluşup anlaşması ve anlaştığı anlaşmanın arkasında durması gerekiyor. Bunun içerisinde uluslararası toplumun bizim önerdiğimiz şekliyle veya başka bir şekliyle uygulamada yardımcı olmak üzere garantörlük veya başka bir kavramla da nitelendirilebilir bir mekanizmayla anlaşmanın hayata geçmesi için kolaylaştırıcı, güven verici bir rol oynaması gerekiyor. Biz bunun anlaşmaya varılmasında ve anlaşmanın uygulanmasında önemli bir metot olduğunu açıkçası düşünüyoruz. Diğer taraftan gün itibariyle gazeteci arkadaşımız sordu. Bazı yabancı pasaport sahiplerinin ve <clears throat> ülke vatandaşlarının Gazze'den Refah sınır kapısı yoluyla çıkacağına ilişkin duyumlar. Evet, bu yönde bilgiler bize de ulaştı. An itibariyle 500 civarında yabancı ülke vatandaşının Gazze'den çıkmasına yönelik bir İsrail'le Mısır makamları arasında mutabakata varıldığı yönünde bize de bilgi ulaştı değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz Refah sınır kapısının işletilmesinde Mısırlı kardeşlerimiz tek başına inisiyatif sahibi değil. İsraillerle beraber yürüttükleri müzakereler neticesinde hem insani yardım malzemeleri giriyor hem de oradaki vatandaşlar veya <clears throat> çıkma ihtiyacında olanlar çıkabiliyor. Zaman içerisinde bazı yaralıların Mısır'a tahliyesi konusunda da karar alındığını duyduk. Bu konuda da gerçekten memnun olduk. Önümüzdeki günlerde de belli miktarlarda, artan sayılarda yabancı ülke vatandaşlarının Gazze'den belli bir mekanizmayla çıkarılmaya başlayacağını görüyoruz. Bunlar arasında Türk vatandaşları olması için de şu anda müzakerelerimiz devam ediyor. Türk vatandaşı olan Gazze'deki mukim kardeşlerimizin kimlikleri belli. Onlara yönelik çalışmalarımız Mısır makamlarıyla ve İsrail makamlarıyla devam etmekte. Teşekkür ediyorum.